Evet.
Kovalara geçiyoruz.
Kovalar.
Ee, sevgili Melda sormuş. Kova kadını nasıl bir aşk arar? Ee, kova kadının aşktan beklentisi nedir? Kovalara nasıl davranılmalı? Ve nasıl davranılmamalı?
Kova, ha, kova çok ilginçtir.
Önce kadınını anlatalım.
Evet, kadını ilginçtir. Bir kere çok zekidir, çok akıllıdır, çok entelektüel bir zekası vardır.
Hı hı.
E, kurnazdır, zekidir. Çabuk öğrenir her şeyi ama şeydir, e, sahiplenicidir. Sabit bir burç olduğu için kova kadını yani nasıl sahiplenip de kontrol altında tutabileceği erkeği ister.
Buna bayılıyorlar ya. İşte bu yoruyor Nur, bu yoruyor.
Kontrolcüdür. Yoruyor tabii.
Kova kadınıyla ilişkide bir erkeği en çok yoran biraz neredesin?
Evet. Evet.
Ne yaptın? Bak bu noktaya geliyor kova kadını.
Parayı nereye harcadın?
Parayı nereye harcadın da olabilir.
Harcadın.
Hadi parayı sorabilir.
Evet.
Diyelim ki adam israf ediyor.
Ha. Ha.
Ama nerede olduğunu da sürekli sorar. Telefona çıkmadı mesela. E ne, ne yapıyorsun sen? Niye yoksun telefonda falan. Kontrolcülük bazı erkekleri çok yorar. Bir erkek buna alışkınsa sorun yok. Mesela annesinden çocukluğundan itibaren kontrol ediyorsa annesi, adam buna ses çıkartmaz.
Yani bir kova kadını aşkta hep kontrolcü müdür?
Çoğunlukla. Çok sever.
Şöyledir.
Sevdiği zaman kontrol eder ama.
Kova kadını bir de çok çalışıyorsa, e, eve katkı getiriyorsa ve adam para harcıyorsa şöyle der.
Bedeli var işte.
Ben çalışıyorum, çalışıyorum, sen yiyorsun. Oh, iyi vallahi der. <laughs> Bu da...
Ama iyi de bunu her kadın söyler yani.
Ama kova biraz fazla söyler. Bazı kadın der ki aman biçimiz aynı. Yay söylemez aman der.
Peki bir kova kadınının, bak bir kovaysan, bir kova kadınıysan asla şu burçla ilişkin olmasın.
Hı.
Çünkü gerçekten o seni çok yorar diyeceğiniz burç
Hmm.
Boğa, aslan, akrep.
hangisi? Bir kova kadını boğa, aslan, akrep asla yapamaz mı?
Boğa, aslan, akrep yapamaz. Yaptığını düşünelim. on yıl, yirmi yıl sürse bile eninde sonunda bir yerden bir yangın çıkar.
Ama şimdi evli çiftler vardır. Bu burçlar arasında evli
Evet.
Ama diyor bir yerden yangın çıkar diyor.
olanlar vardır şimdi. Bir yerden yangın çıkıyor.
Çıkar.
Şimdi bağlanırlar bak, çok mutluyuz evliliğimizde diye.
E çıkmıştır. Daha çıkmamıştır onların yangını.
Mutlaka olur
Ama
<laughs>
diyorsun.
zaten Adil, bu programı yapma nedenimiz ne?
Olur, kesin olur. <laughs> Yangın çıkmasın diye.
Eğer siz de böyle bir ilişki yaşıyorsanız o ilişkide yangın çıkmasın diye.
Hmm.
Çıkmasın.
Mesela ne yapması gerekir bir kova kadınının bir boğa erkeğiyle birlikteyken ilişkide
Ha.
Neye dikkat edecek?
neye dikkat etmesi gerekir?
Dürüstlük. Kova kadını dürüsttür yalnız.
Evet, dürüsttür kesinlikle.
Acayip dürüsttür ve aynı şekilde karşısındaki erkekten de bekler.
Yalanla işi olmaz bak söyleyeyim. Bunu bekler.
Paylaşımcıdır. Ama karşı taraf eksilirse işine gelmez tabii, kovada haklı yani.
Tabii.
Peki e,
Dürüst bir kere. Yalanla yaklaşmayacaksın ona.
Dürüst. Hayır asla.
Ben kova ikizler ilişkisini düşünemiyorum mesela.
büyük imtihandır ama
Zor bir ilişki.
Evet.
Kova kadın ikizler erkeği.
Ama çok eğlenirler. Ama iş ciddiye bindiği zaman kapışırlar.
kova kadın arkadaşlarım var mesela.
Evet.
Çok zeki ve çok entelektüeller
Kova
Evet, çok.
yani.
erkeğini de sen çok seversin, kova erkeğini.
Benim de var.
Kova erkeğine de bayılırım bildiğin gibi değil yani.
<laughs>
Bayılırsın. Programda hep
O kadar
Bayılanlar var ama.
söyledin şimdi.
bayılırım ki yani şu
E,
Bayılanlar var.
anda konuşulurken bile bayılabilirim yani.
defaatle söyledin. Evet, evet, evet.
Ay kovayla bir imtihanım var şimdi söylemeyeyim neyse.
Evet, evet. Allah kolaylık versin.
Neyse.
Evet.
Ama tabii yayıncılık gereği sormak zorundayım.
Tabii ki canım, tabii ki.
Sana akrep lazım.
Kova erkekleri nasıldır Filiz?
<laughs> Kova, kova erkeği.
Söyle. Güzel konuş.
İlişkiye e, şey gibi bakar, eşya gibi.
Abla sen
Akıl, zeki.
Doğru.
sen geçen hafta Oğlak kadınlarına konsol demişsin.
<laughs>
<laughs> Bütün hafta boyunca bana Instagram'dan mesaj geldi.
Ne dedi?
Konsol dedi bize diye. Herkes selam söylüyor sana.
<laughs> Ne kadar güzel ki ağladım.
Senin bu benzetmelerine bayılıyorlar, ben sana söyleyeyim.
Müthiş benzetmeleri var bu arada.
Ama ben iyi küfür yemişim o zaman.
Bölmeyeyim, şimdi de aklıma gelmişken söyleyeyim. Yok estağfurullah. Çok seviyorlar seni.
Kova erkeğini an- anlatıyordun.
Kova erkeği soğuktur.
Hmm.
Kendi içinde sıcaklığını kolay kolay karşıya yansıtmaz.
Hmm.
Onu iyice bir ısıtmak lazım. O da çok zordur. Kova kendi aklını beğenir. Hafif küstahtır, ukaladır.
Küstah ve ukalalık kova erkeğinde var.
Var, var.
Çevremde arkadaşlarım var. Bu ama onlara böyle bir anlamda da artık yapışmış öyleler yani.
Evet.
Biz de onları öyle kabul ettik.
Niye edelim?
Biraz böyle bir küstahlıkları var. Ne var abi işte bilmiyor musun bunu da falan.
Niye edelim?
Böyle aniden böyle ufak imalarla hemen kendini gösteriyor kova erkeği.
Ha. Ha.
Biraz böyle.
Kendilerini üstün varlık zannederler.
Evet.
Evet, üstün var.
Neden biliyor musun? Onların zıt burcu aslandır ya.
Hmm.
Aslanın bazı özellikleri onlara, onlarda da vardır. Dünyayı onlar yarattılar. Onlar çok akıllılar.
Tövbe yarabbim.
Onlar o, o, şimdi bak, bir kova erkeğine sormuştum. Burcunuz ne diye. Cevap neydi biliyor musun? Benim burcum daha on iki burcun içinde yok. Benim burcum çok farklı.
Hmm. Kova, evet.
<laughs>
Anladım. Hmm, evet. Leğen burcu. <laughs>
Öyle deme canım sen.
Ama erkek dünyasında bu söylendiğinde mesela bir kova erkeği, erkeğin cevabı diğer gruptakilerin abi siz leğensiniz ya falan olur yani.
Ama o zaman bir kadın ne yapar ona?
<laughs>
Alır kovasını <laughs> kafasına geçirir.
Tabii canım, bu kadar yani kova erkeği de bu kadar şey değil.
Şaka şaka.
Hani bak bak yine kovalara bak, bir tarafım böyle üzüldü şimdi.
Çok zeki, akıllı. Ama bir dur, biz burada işin espri tarafını konuşuyoruz. Tabii ki çok güzel kovalar vardır. Bir kere çok iyi yöneticidir. Çok iyi şirketler yönetir. Evet. Analitik zekaları çok iyidir. Matematiksel bir zekaları vardır.
Tabii.
Çok zekidir.
Bir de estetiğe düşkünler. Mesela benim kova arkadaşlar hep müze falan geziyorlar yani. Adamlar sanata biraz düşkün. Yani kendi hayatında, hayır ama sanatla
Müzeyle estetiğin ne ilgisi var?
Hayır.
ilgililer.
<laughs>
E, entelektüel bir yapıları var kovaların.
Entelektüeller, onu demek istiyorum.
Sanatseverdir.
Sanat severler.
Sanatsever.
Sanatseverler.
Müzelere falan giden adam her burcu götüremezsin her burcun erkeğini müzeye.
Evet. Ama neden? Kovanın içinde Satürn var. Onlar da biraz antika konsoldur da ondan.
Hmm. Ha anladım, gelenekselci yani.
Ha, gelenekselcidir.
Biraz oğlak gibi diyorsun. Anladım.
Evet, evet.
Ya kendini de geliştiren bir tarafları var.
İkisinde Satürn yönetiyor Oğlak'la Kova'yı.
Hmm.
Bazı kovalar Oğlak'la birbirlerine benzer benzer tarafları vardır.
Hmm, tamam.
Filizciğim bu soruyu çok kolay cevaplayacaksın.
Yayla ilgili o
Yay kadını
Yay
zaman.
nasıldır?
kadınları, yay kadınları ekran başındaysanız
<laughs>
Anlat, kendini anlat.
mesela hangi renk elbiselerle mutlu olursunuz? Hangi renkler size enerji verir?
O elbiseyi ben giymeliydim.
Bunu mu?
Kırmızıyla mutlu olur.
Aa bir dakika dur.
Hemen vereyim.
Nazar değdirme dur.
Evet, evet.
<laughs>
Kırmızı, hayır, renk dedim de kırmızıyla mutlu olurlar. Yaylar çünkü renkli şeyleri, çiçekli şeyleri, her şeyi çok severler.
Karakterleri de renkli.
En çok yayların enerjisini yükselten renk kırmızı mı?
Kare, kare.
Gerçi kırmızı herkesin enerjisini yükseltir ama.
Ya, yaylar bir renk uzmanıyla bir televizyon programındaydım.
Hı.
Herkesin böyle renk renk şeylerini yapıyor, karakterlerini. E, hocam dedim, bana da yapsın.
Sana renk düşünemiyorum. Her rengi seversin, her şeyi seversin dedi. Yani yay burçları hoşlarına giden her şeyi severler. Atıyorum yani çok ünlü bir marka pantolonun üzerine pazardan alınmış bir bluzu da giyebilirler.
Hmm.
Altı şeydir, milyarlardır, <laughs> üstü de dökülüyordur fiyatı ama rahattır.
Rahat biraz diyor galiba.
Çok rahat,
Bizler
Farklı şeyleri kombinlemeyi severler.
çok severler.
Yaylar aslında bir anlamda şeyler, daha marjinal kişilikler değil mi?
Şey diyebilir miyiz? Bohem. Bohem mi biraz? Rahatlar yani.
Bohem, marjinal, e, ondan sonra entelektüel, zeki, akıllı, deli, çılgın, <laughs>
Yaşamlarında rahatlar biraz. Marjinal de denebilir de bohem de denebilir. Entelektüel oluyorlar. Evet. Daha oh oh say say. Say en güzel. Peki ya en kötü özelliklerini de say o zaman.
patavatsız, kafasına göre konuşan, bildiğini okuyan, habire çam deviren.
Patavatsız. Başka?
Ben burada ne kadar çam devirdim bir bilseniz.
Ben sayamadım.
<laughs> Ben sayamam.
Ben sayamadım.
Rejiden arkadaşlarımız merak etme çetele tutuyor.
<laughs> Durun aşağıdan tekmeledi.
Ben sürekli Filiz Taşgöz, Filiz abla, Filiz abla canlı yayındayız.
<laughs> Yönetmenden sürekli, <laughs> reklam arası yönetmenden sürekli.
Sayamıyoruz ki.
Hakikaten yaylar böyledir değil mi? Mesela bir yay komşunuz varsa, bir yay kayınvalideniz varsa ya
Hı.
Hı.
da bir yay görümceniz varsa bilin ki
Evet.
Görümce.
aslında onun e, görüm bizde en çok e, sorun olan e,
Hı hı. Görümce önemli biliyorum. Etkili oluyor.
Evet.
problemlerden bir tanesidir yani.
Hı.
Mesela görümce, kayınvalide eğer yaysa bil ki çok konuşuyorsa ve
Sen görümcelere niye problem dedin şimdi ya? Ayaklanacaklar. Bak bir şey söyleyeyim. Üstüme gelirler benim program
hayatım
Görümceler
çıkışında.
görümcelere problem
ne
Görümceler üstüme
demedim.
demişler?
gelir yani.
Gör,
Bak ya.
<laughs>
görümce görmeyeyim seni ömrümce. <laughs> Görümce.
Biz burada neyi seviyorum biliyor musun? Her hafta üçümüz sohbet ediyor gibi.
Evet ya.
<laughs> Üçümüz sohbet ediyoruz gibi.
Kamera yokmuş gibi.
Kimse yokmuş gibi böyle. Bu rahatlık nereden geliyor ben de anlamadım.
Evet.
Bu
Hepimiz
Ya ya.
arada bu arada şunu söyleyeceğim.
çok rahatız. Sen sağlıyorsun bunu.
Bir dakika, bir dakika. Bu arada şunu söyleyeceğim.
Boğadan.
Boğadan kaynaklı. Bir boğayla bir boğa komşunuz olsun.
Yükselen ikizler. <laughs>
Şimdi bir dakika lafı de çevir, değiştirmeyelim, çevirmeyelim diyorum.
Çevir peki tamam. Peki.
Şimdi bir yay e, görümceniz varsa, bir yay kayınvalideniz varsa ve onlar hemen böyle ağzına gelen şeyleri bir çırpıda söylüyorlarsa onun kalbinin kötü olduğundan değil,
Hı, tamam. Hı.
Asla.
burcundan kaynaklandığını bileceksin.
Asla.
Yalan mı?
Asla.
Ve sorunu da çözmüş olacaksın böylelikle.
Ee, tabii ki. Ya,
Yapısı böyle diyeceksin.
Peki nasıl davranmak gerekir bir yay e, kayınvalideye, görümceye ya da
Böyle.
ya aldırmayacaksın.
komşuna?
Hiçbir sözünü aldırmayacaksın. Eğleneceksin onunla. Onun konularına gireceksin. Eğleneceksin. Ya eğlendirir adamı. Hiçbir şey yapma. Yani ha?
Bu durumda şu sonuca varabilir miyiz? Yay insanının en zor anlaşacağı kişi balık mesela. Çünkü alıngan. Şimdi yay bu kadar rahatsa balık da o kadar alıngan.
Evet. Evet.
Yanlış mıyım?
Ama şöyle bir şey var. Yayın yönetici gezegeni Jüpiter'le balığın ikinci yöneticisi Jüpiter şeydir, e, uyuşur.
Uyuşuyor.
Birlikte saatlerce konuşabilirler, hayal kurabilirler.
Ama bir taraf çok patavatsız, öbürü de alıngan.
Ama yay tabii ki Yay en sonunda bir <laughs> genç.
Şimdi patavatsızlık yaparsa balık kadını alınır, ben söyleyeyim.
Evet evet, yani yay erkeğiyle balık kadını yapamaz ama yay kadınıyla balık kadını yapabilir.
Zor. Zor. Zor zor zor.
Mesela e, emeklerimiz diye bir seyircimiz demiş ki yay kadınıyım, yay burcuyum.
He.
Kırmızıyı severim ama çiçekli böcekli öyle şeyleri hiç sevmem demiş.
Onun yükseleni akrep veya oğlaktır.
Öyle mi?
Evet, yaylar her şeyi sever.
<laughs> Peki. Devam ediyoruz.
<laughs> Haftayı çiçekli elbiseyle geliyormuşum.
Bakalım sırada.
Gel, yakışıyor sana ama. Sana yakışıyor. Açarsın bizi burada böyle. Çok güzel olur.
Ay, yani seviyorum, ne bileyim ben evim zaten kıyafetim çarşaflı.
Biz senin enerjini seviyoruz
Senin enerjini
Ay yerim ben seni.
Filizciğim.
seviyoruz.
Türkiye'ye
Evet.
Cansın.
astrolojiyi sevdiren kadın.
Evet.
Ya ben Nur'la çok uzun seneler arkadaşız.
Evet.
Çok seviyoruz. Çok komik konuşmalarımız olmuştur. Kulis arkasına şöyle kamera koysanız daha güzel olacak da.
Ya burası da zaten yakında kulis arkasına dönecek.
E zaten evet evet yaklaşıyoruz oraya.
Evet.
Şimdi e, koçlar ekran başındalar.
Hı. Koç.
Koçlar soruyorlar. Özellikle koç kadınları nasıl bir evde yaşamak isterler? Koç kadınları
Hmm.
Ha.
evleri için hangi değişiklikleri yaparlarsa mutlu olurlar?
Ya koçlar aslında kübik severler. Böyle geometrik şeyleri çok severler.
Abla biz o dilleri bilmiyoruz. Bak Türkçeyi zor konuşuyorum. Dur. Kübik mübik diyorsun, ben bilmiyorum. Cosa dici io non capisco. Şimdi buralara girmeyelim şimdi. Bak buradan İtalyanca yaklaşırım sana, yapma.
Bak şimdi.
Kübik ne?
Geometrik şeyleri çok severler.
<laughs>
Yani evlerine baktığınız zaman böyle geometrik böyle metaller, ondan sonra cam eşyalar, onları çok severler.
Hmm. Hmm.
Ama e, kafalarına göre biraz dağınıktır koç kadınları.
Dağınık diyor koç kadını için bak.
Evet, dağınıktır ama pratik şeyleri sever.
Dağınık. Hmm.
Dağınık olduklarını bildikleri için daha çok evi dağıtacak eşyaları istemezler. Hani sade ve düzgün olsun ki dağıttıklarını görsün diye.
Hmm. Sade, evet. Anca toparlarım diyor.
Mesela bir koç kadının evine girdiğin zaman hani böyle bazı kadınlar vardır.
Anca toparlar.
Mesela yengeçler galiba öyle. Evine girdiğin zaman hemen anlarsın. Danteller, örtüler, objeler.
Yengeç o, balık.
Bayılır mesela yengeçler değil mi?
Balık yengeçler.
Koçlarda da aynı enerji var mıdır?
Hayır, çok sade, ofis evleri gibidir ama çok kübik ev, <laughs> geometrik evlerdir.
Bak yine yine o yola girdi. Kübik diyor yine.
Ya şeydir, geometrik evlerdir.
Hı.
Kübik derken şeydir, ölçülüdür evleri.
Geometrik peki. Hı.
Yani nasıl, ha, sadedir ama çok elegandır.
Ben sade anlıyorum buradan. Sade tarzı. Evler çok böyle dağınık istemiyor. Elegan.
Hani şey gibi düşün, Fransa'da, Frans Paris'te bir kafeye girmişsin gibi.
Elegan da neydi acaba? Türkçe bir sözlük var mı? Hı. Hı. Hı.
Yani şeydir böyle, nasıl anlatayım?
Kafe, otel lobisi gibi.
Evet, aynen, evet.
Hani böyle e, kendilerine daha az iş çıkaracak, daha konforlu eşyaları seçerler.
Ama aynen e, toparladı, <laughs>
Çok güzel bak bak evet şimdi anladım. Evet ama tercüme
E,
toparladı.
etti.
hayatım, bir
Tercüme, tercüme,
<laughs> Tercüme etti, ben anladım.
dakika. Ay, bu bir özellik değil.
tercüme.
Sunucu olduğun zaman bir şeyleri
Estağfurullah.
Evet, anladım.
döndürme, geliştirme.
Tevazu gösterme Nur Viral lütfen. Tevazu gösterme canlı
Hayır ama öyle yani.
Evet.
Yani sunucu olduğun zaman bir şeyleri de aktarabilme
yayında, sen cansın.
Sunucu olmanın farkı.
özelliğine sahip olman lazım.
<laughs>
Peki.
Şimdi anladım.